Ankara'dayız. Birinci günümüz. E, seanslarımız devam ediyor. Bu ablamızın buradaki bizim üçüncü seansımız.
Evet, üç.
Daha önceden nasıldınız? Şu an nasılsınız?
Yani bambaşkaydım.
Evet.
Şöyle sekiz yıldır bunu yaşıyorum.
Evet.
Sürekli böyle bir şişkinlik hissediyordum. Bir olay olduğu zaman çok daha panik oluyordum.
Evet.
Bir içimde sürekli bir korku oluyordu. Yemek yediğim zaman böyle bir farklıydım yani.
Evet.
Ama size ilk geldiğimde rahatlamam yüzde elli altmış oldu.
Evet.
Ama ben sekiz yıldır olduğu için de zaten karnım çok sertleşmişti, kaslarım.
Evet. Evet.
Sizin önlerinizde de pilatese de başladım. Ek tedavi olarak da yaptım.
Evet. Evet.
Şu an çok daha farklıyım hayatım. Panik atağım geçti.
Evet. Panik atak geçti.
Yeme
Şu an yeme içmeniz nasıl?
mükemmel.
Mükemmel. Herhangi bir bulantı falan kusmanız var mı?
Yani şu an hayatımda hiçbir konuda bir problem yaşamıyorum.
Mükemmel. Çok iyisiniz.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de razı olsun. Şifa olsun. Ankara'dan herkese selamlar.